uzatıyor. Kazanan takımın az başkanı, ikinci başkanı Sayın Abdurrahim Albayrak. Bakalım bu derbi ile ilgili neler söyleyecek. Galatasaray iki sezon üst üste Kadıköy'den zaferle ayrılıyor. Geçen sezonda kazandı, bu sezonda kazandı. 33 yıl sonra üst üste iki maç. Bu arada orada, orada bir tatsızlık da yaşandı bir anda. Bunu germeyin, abi. <laughs> şey abi, abi. Evet tam Abdurrahim bayrak açıklama yapmak üzereyken hemen onun önlemini de aldılar orada. <laughs> Sen niye görüyorsun o torunu? Yapmayın ben oğlum, yapmayın sen. Tamam, bir şey demedim ki ben gazetecisi. Başkanım, ortak Arkadaşlar, hazır mıyız? Abi, Adam topop. koyuyor. Bir de gelin. Başkanım, önemli bir galibiyet. Lider olarak dönüyorsunuz Kediköy'den. Neler söylersiniz? Arkadaşlar, ilk devir derbi değil, son derbi de olmayacak. Bunu bir kazanan olacaktı. Galatasaray kazandı. Biz kazandığımız için çok mutluyum sevinçliyim. Şunu söylemek istiyorum. Ben Florya'da ayrılmadan önce de hocamla toplantı yaptık. Hocam, Fatih hocam kafası rahat olduğu zaman yüzü güldüğü zaman her maçı alacak. Güçteyiz. Sevgili hocam çok iyi. Istediği transferleri yaptık. Yüzü gülüyor. Şimdiden sonra güzel günler bizim olacak. Inşallah. Bu maça gelince İki tarafta iyi mücadele etti. Bizim Mustafa Muhammed şık ve güzel bir gol attı. Geçen hafta da bir gol atmıştı. İki haftada iki gol. Ama eşini götürdüm mü, aileni götürdüm mü dedim. Mustafa hayır dedi. On gol atmadan ailemi götürmeyeceğim İstanbul'a dedi. Dedim ki çok çabuk, çabuk zamanda on gol atçı. bir an önce ailene kavuş diye. Böyle darımızda bir espri oldu. İyi oynadık. Bütün teknik heyetimizi, Tebrik ediyorum. Futbolcularımı kutluyorum. Biraz sonra da kendilerine soyunma odasına bir araya geleceğiz. Ee, Florya'dan çıkaracağım. Galibiyet için çıkmıştık. İyi bir gol attık. Güzel oynadık. uç puan aldık. Yolumuza devam edelim. Şu Şuan da habercisin başkanım. Bu arkadaşlar daha çok maçlar vardır. Bunu yani dedim ya bu derbi ilk değil son da değil. Bugün biz kazandık. Yarın başkası kazanır. Bunları hiç şey yapmamak lazım. Bugün kazandığımız için çok mutluyum. Galatasaray taraftarlarımıza, e, cemaamıza e, hayırlı ve uğurlu olsun. Sayın Erdoğan transferde bugün. çok eleştirdiniz. Ben de zaman zaman sizi eleştirdim ama bu transfer döneminde çok büyük e, takdir aldınız. Nokta transferler yapıldı. Evet. Zor oldu mu? Nasıl bir transfer dönemi? Aslında yaşadınız? kitap yazsam, kitaplar yazsam bu transfer dönemi ne sıkmaz. Biz sabah saat yediydi. Biz ekip olarak, ekip ruhu olarak bütün e, arkadaşlarımla beraber kendi şirketimde e, Altur'da çalışırken sabahın yedisinde Fatih Hoca geldi ve hatta uçak kapmıyor buradan bir uçak buradan tuttum bir uçak Londra'dan tuttum çünkü e, futbolcumuzu götüremiyoruz felanesi sis var çok büyük bir sis var sonra pilotlara şey verdim prim verdim beşten önce götürürseniz prim vereceğiz diye beşten önce e, felanesi buraya götürdüler. Ve pilot arkadaşlarıma da onlara da buradan huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ee, İstanbul'a götürdüler. Bu arada bütün yolculuk kuruluşu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başta Mustafa Zengiz Başkanım'a. Bana tam yetki verdiler, bana tam güvendiler. Ve bu transfer döneminde hepsi arkamda durdu. Hep güç verdiler, hep moral verdiler. Ama e, gerçekten iyi transferler yaptık. Bu Mustafa Muhammed'i ilerleyen günlerde bütün, sadece Türkiye değil, e, bütün Avrupa izlemeye devam ediyoruz. Bu de topraşılar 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 olacak başkanım. Şimdi içeri orada konuşacağız. Sayın Ağabey, protokol sayılarla alakalı bir tartışma oldu. Çok fazla Nasıl? kişi var diye. Protokol türbünde çok fazla kişi var diye konuşuldu. Hatta Yusuf Günay'da biraz önce çok Bazı aşırı sayıda kişi olduğunu ee, ben Arkadaşlar zaten e, herhalde şimdi bizim arkadaşlar e, videolarını çekmişler yukarıda bir, bayağı bir kalabalık seyirci varmış. E, buradan şimdi şu maçın galibiyetini yaşayalım. Cami olarak yaşayalım. Polemiklere vermeyelim. İki yüzde kurup birbirlerine konuşmalarımıza dikkat edelim. Dost kazanalım arkadaşlar. Dostluğa bu zora ihtiyacımız var. Dostluktan plan bulmuşken maç sonrası futbolcuların Fatih Hoca'nın sevinçli bir şekilde içeri girerken Sayın Ali Koç'un size orada bir sistemi vardı. Yani bu dostluğa yakışmıyor diye bir tartışma siz de orada araya girdiniz. Ya nasıl bakın bakın e, şimdi ben görmedim. Ama insan nasıl kaybettiği zaman ben de kaybettiğim zaman çok stresli oluyorum. Yani bunu e, doğal karşılamak lazım bunlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. sağ olasın.